Şanlıurfa Mardin yolunda otomobil tıra arkadan çarpıp bir araca vurarak durabildi. Kazada uzman çavuş ağır yaralandı. Kaza Şanlıurfa Mardin Karayolu'nun 10. kilometresinde meydana geldi.
Mustafa gel, Mustafa onu bırak.
İddiaya göre Şanlıurfa'da görevli uzman çavuş MA'nın kullandığı 06 GYB 09 plakalı otomobil Ulubağ Mahallesi'nde 63 ABR 225 plakalı tıra arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle dönen otomobil 63 AH 874 plakalı hafif ticari aracı çarparak kaldırıma çıktı. Otomobil sürücüsü uzman çavuş ağır yaralandı. Kazanın ihbarı üzerine olay yerine sağlık, itfaiye, polis ve jandarma ekibi sevk edildi. Araçta sıkışan uzman çavuş itfaiye ekipleri tarafından çıkartılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından uzman çavuş ambulans ile Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.